Değerli izleyenler, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası, Elazığ Ticaret Borsası ve Elazığ Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı tarafından hazırlanan Elazığ İş Dünyası Beklentileri raporu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verildi.
24 Ocak 2020 tarihinde meydana gelen Elazığ merkezli 6.8 şiddetindeki deprem sonrası depremzedeler için yapılan konutlar ve diğer açılışlar için Elazığ'a gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası, Elazığ Ticaret Borsası ve Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı tarafından hazırlanan Elazığ İş Dünyası Beklentileri raporu verildi. Elazığ İş Dünyası Çatı Örgütleri tarafından Cumhurbaşkanı'na verilen raporda öncelikli olarak ticaretin canlanması, işsizliğin önlenmesi ve kaynakların ekonomiye kazandırılması hedeflendi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası, Elazığ Ticaret Borsası ve Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından Cumhurbaşkanı'na takdim edilen raporda depremin ardından yıkılan ve ağır hasar alan iş yeri sayısının 5400 olduğuna dikkat çekilerek Elazığ'da işsizlik sorununun çözümü noktasında ilimizin tüm kaynaklarının ekonomiye kazandırılması ve sürdürülebilir kılınması adına yerel yönetim ve STK'larımızın destekleriyle bir sürecin başlatıldığı ifadeleri yer aldı. Öncelikli beklentilerin yer aldığı raporda ihale süreçleri için ödeneklerin ayrılması, KOSGEB ve TESKOMB destek kredilerinin geri ödemelerinde ödemesiz dönemin 2 yıla çıkarılmasıyla birlikte çeşitli gerekçelerle bu destekten istifade edemeyenler için de yeni bir program açılması gibi birçok alanda çözüm noktasında talepte bulunuldu.